Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Slendrina. Bu arada ben bu oyunu biliyorum aslında da. Oo. Arkadaşlar, siz bilirsiniz. Önümden geçti. Oo. Oo. Onları satayım. Ee, buraya bak. Oha. Aynı yerlere bir daha gitmek istemiyorum. Buradan geldi. Lan! Gari. O ölüyorduk. Allah'ım yine karşımıza çıkacak. Oo, ölme ölme ölme. Bilerek yaptım arkadaşlar, bizi bir salsın. Hele şükür ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse git. Bizi bir salsın diye yaptım arkadaşlar. Onlarını satayım ya. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Tövbe estağfurullah. Ya. Bu oyunu kaç kere oyn... Kitabın orada olması mantıklı mıydı acaba ya? Ay, önümden geçti. Bir anda korktum ya. Gidiyorsam
Bu akşam on dokuz sıfır sıfırda.
Yes.